Binlerce kişi üzerinde denenmesinin ardından kullanım onayı alması beklenmekte.
Yerli aşı Turkovac'ın faz 3 çalışmaları sürüyor. Koronavirüse karşı geliştirilen aşı gönüllüler üzerinde deneniyor. Yapılan son çalışmalar yerli aşının İngiliz varyantına karşı da etkili olduğunu ortaya çıkardı.
Yaptığımız çalışmalarda İngiliz varyantına karşı %100 etkili. Transgenik farelerde yaptığımız çalışmalarda %100 etkin olduğunu bulduk. Delta ile ilgili çalışmalar sürüyor.
Erciyes Üniversitesi Aşı Araştırma Geliştirme Merkezi'nde aşının klinik öncesi çalışmaları tamamlandı. Aşı ile ilgili merak edilenleri Turkovac aşısı proje lideri Profesör Doktor Aykut Özdarendeli cevapladı. Yerli aşının Çin aşısıyla benzerliklerini anlattı.
Sinovac'la Turkovac aşısı aşı platformu olarak aynı platformda üretilen aşılar. Bunların verileri daha sonra bilimsel olarak karşılaştırılacaktır. Birbirlerine avantajları, dezavantajları ortaya çıkacaktır.
Faz 3 çalışmaları kapsamında aşının binlerce gönüllüde denenmesi gerekiyor. Çalışma tamamlandığında yerli aşı Turkovac için kullanım onayı alınacak.